Cenab-ı Hak buyuruyor, ey insanlar, Allah'a muhtaç olan sizsiniz. İşte bir virüs geliyor, bir sel felaketi geliyor, bir yangınlar geliyor, bir enflasyon geliyor. Demek ki Allah Celle Celaluhu imtihan ediyor. Nasıl imtihan ediyor? İyyâke na'budu diyoruz. Ya Rabbi sana kulluk yaparım ve ancak senden yardım dileriz. Demek kulluk azaldığı zaman Cenab-ı Hak imtihan ediyor. Malları eksiltiyor, enflasyon geliyor, hastalık geliyor vesaire geliyor. Yeter ki kul idrak halinde olacak. Daima bir tefekkür halinde olmamız lazım. Allah'a olan muhabbetimizi fani muhabbetlerin üzerine ne kadar çıkarabiliyoruz? Allah'a olan muhabbetimizi, Resulullah'a olan muhabbetimizi fani muhabbetlerin üzerine kadar çıkarabiliyoruz? Canımızı, malımızı Allah yolunda ne kadar sarf edebiliyoruz? Anne baba olarak evlatlarımızın terbiyesi ve tahsilinde Allah rızası ne kadar gözetebiliyorsunuz? Onları fani olan dünyaya mı yoksa ahirete mi hazırlıyoruz? Dünya nedir, ahiret nedir? Dünya ne kadar, ahiret ne kadar? Ahiret sonsuzluk. Dünya ne kadar? Ahiretin karşısında illa aşiyeten ev duha, bir akşam karanlığı ve sabahın geçişi en bir seher vakti. Yoksa onlara kıyamamak için aman sonra kılar, sonra örtünür, sonra bilmem ne olur. Onları kıyamamak adı altında onları ebedi hayatlarına mı kıyıyoruz? Yani daima 111. ayeti tövbe düşüneceğiz. Canları malları mukabil satın alan müminler. Biz bu ne kadar bu muhtevanın içindeyiz.